Arkadaşlar merhaba. Bugün biraz karalanmış bir soruyla karşı karşıyayız. Niçin öyle? Çünkü bana özel ders öğrencimin yolladığı bir soru. Sor yazmış bakın üzerinde. Sor. Öncelikle şöyle ben soruyu biraz temize çekeyim sizlerin daha güzel görebilmesi için. Şurada bir altıgen var. Ve bunun bir kenarı on iki birim. Düzgün altıgen. Şuraya bir duvar yapmış. Bu altıgeni takla attırarak duvara kadar ilerleteceğiz. Peki altıgenin şu noktasıyla duvar arasındaki mesafe ne kadar? yüz on iki birim. yüz on iki birim buradaki mesafe. Bu altıgen döne döne gidecek. Diyor ki levha kenarları üzerinde sağa doğru döndürülerek yuvarlanıyor ve en son bir köşesi duvarda takılı kalıyor. Buna göre düzgün altıgen levhanın duvardaki köşesinin yerden yüksekliği kaç birimdir? Güzel bir soru arkadaşlar öncelikle onu söyleyeyim. Yani B noktasına kadar yuvarlanacak ama bir noktası, bir köşesi duvarda takılı kalacak. İnsan ilk başta şuraya şöyle bir çizeyim. Şuraya bir kez daha çizmek istiyorum. Tabii yüz on ikiye en yakın on ikinin katı ne var diye düşünüyor. yüz sekiz var. yüz sekiz birime kadar normal döner diye düşünüyoruz değil mi? Şöyle yüz sekize kadar döner diye düşünüyoruz. Şimdi burada duruyorum ve diyorum ki lütfen kanalıma abone olun ve videolarımı beğenin arkadaşlar lütfen. Şimdi devam edebiliriz. yüz sekiz birime kadar döndüğünü düşündük. Güzel. Fakat şöyle bir sıkıntı var. yüz on ikiden yüz sekize çıkarsak şurada dört birim var. Halbuki en uzun köşegende altıgenin bir kenarı on iki ise en uzun köşegeninin yirmi dört olduğunu biliyoruz. Yani şu aralarda on iki ise şunlara altı altı kalır. Yani esasında köşegen şurayı geçiyor arkadaşlar. Burası dört birim. Bizim köşegenimizin şu sağ kısımda kalan parçası altı birim. Dolayısıyla tam yüz sekize kadar ilerleyemiyor bizim bu altıgenimiz. Tam yüz sekize kadar tam olarak dönemiyor. Yani buralarda bir yerde doksan altıdan sonra dönerken, pardon yüz sekizden önce ne var? Evet doksan altı var değil mi? doksan altıda böyle tam oturur. doksan altıda tam oturur. Şurada kaç kalmış oluyor doksan altıdan sonra? yüz altı, yüz on iki, on altı birim kalmış oluyor. Fakat yüz on ikiye dönerken hani yüz sekiz birime tam oturamıyor. O zaman ne oluyor? Bizim altıgenimizin şöyle çok kötü bir çizim olacak belki ama olacak. Kötü de olsa olacak arkadaşlar. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Evet.
Tam doksan altıdan yüz sekize doğru adım atarken böyle bir havada kalma durumu oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla doksan altıdan sonra kalan mesafe ne demiştik biz? on altı demiştik değil mi? doksan altıdan sonra kalan mesafe on altı demiştik. on altı birim var. Böyle dönecek ama tam dönemiyor dediğimiz durumdan dolayı şu köşegenin yirmi dört birim olmasından dolayı takılı kalıyor. Peki bize şu köşenin dokunduğu noktanın yere olan uzaklığını sormuş. Ben şimdi şurayı çekersem bu altıgenin bir köşegenidir arkadaşlar. Altıgenin kenarları on iki, on iki, on iki ise aradaki açılar da yüz yirmi derecedir. yüz yirmi otuz otuz üçgeninde ne oluyordu? Karşı kenar on iki kök üç. A, A, A kök üç. Şimdi şuradaki üçgeni dikkate alalım, dik üçgen ve bir Pisagor teoremi kullanalım. Şu yüksekliğe de h diyelim. H kare artı on altının karesi on iki kök üçün karesi. H kare artı iki yüz elli altı. Şurası yüz kırk dört çarpı üçten üç kere dört on iki elde var bir. üç kere dört on iki, on üç elde var bir. dört yüz otuz iki. on ikiden altı çıktı altı. on ikiden beş çıktı yedi. üçten iki çıktı bir. H kare yüz yetmiş altı. Bu on altı çarpı on bir karekök için alırsak dört kök on bir olur. Cevabımız Adana. Bence gerçekten güzel bir soruydu arkadaşlar. Sizin de böyle güzel sorularınız varsa keremtaskiran et hotmail nokta com adresine beklerim. Kendinize çok iyi bakın.